صاح العابد ريحاني للحور بدك إحصاني عبدك مولي دك دخلك يا بابو يا جيلاني.
Ben de saftım, ne yapayım, inandım. Yalanlarla yıkandım ve yılanlarla yol aldım.
Tamam kanka dön arkada sola vursana arkada içindeki Maris'e.
Hey, şimdi söyle bana nasıl olsa kraldım.
CC'nin kafasında.
Husumetli olduğum puş bugün bana domaldı.
Maris. Tamam, CC'nin kafasındaki Eko vursana CC'nin kafasındaki.
Yazdı bana abilerin, geçen ona daha ileri.
Dön soldan gelen Beter'e vur DB'de.
Gidersen bu vadileri tek kibritle kül ederim.
Kanka dön arkana gelen Cirzala.
Kırmızı ve mavileri görmek için şaibeli.
Cirzala vur.
Olaylarla cazibeli fahişeyi toz ederim.
Çekal sabla. 80 kür atsana kanka.
Zincirler kırılsın, bedeninden ayrılırsın. Şimdi çıkmaz çığlıkların, daha sonra haykırırsın.
Bekle iç içe kal. İç içe kal. At 80.
Kayıp olan bütün zaman geri döner sanma çocuk, geri dönen sadece bu monotonluk, alışırsın.
Sen önden gelen Beter'e vur. Beter'e vur. Kanka bak Kayı'ya vur. Kayı üstün mage'e gidiyorsun.
Elimde kalaş varken yapma şaka, gelemem şakalara, hatırlarsın basma faka.
Piyasas koşsun mage'ine koş. Kayı'ya vur. Süperli. Koş.
Verdim emri yat falaka, like çelebi uç galata.
Evet çakıcı atla. At çakıcı des.
Oradan atla in balata, infazını verdi şeklin, kanlar aktı impalada.
At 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 vur. Çerkeze de. Çerkeze vur. Ters koşuyorum. Ters koşuyorum. Göknur. Tamam ben ters koşuyorum. Benden arasaslar. Hazır. Çek beni. Döndü Çerkez tekrar. Malis. Partiden attım ben. Tamam Redefo dön şimdi ortada. Redefo dön DB'li. Malis. Evet, vur. Ulaşır tekrar. Tamam Çerkez'e döndü. Çerkez'e döndü tekrar. Desin ben de hazır. At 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 at. Çerkez vur DB'li. Torlu. Vur. Rezledim ben CC'yi. Tamam Redefo vur. Redefo vur. Redefo vur. Redefo vur. Vur vur vur. Vur DB'li. Malisli. Vur. Kafasına kılıç bas.